Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin birçok noktada karşısına çıkan ve Ankara'nın kuyusunu kazmak için çeşitli adımlar atan Müslüman ülkede skandal resmen ifşa oldu. Gazeteci Mesut Haray, İran rejimi maskesini düşürdü ve büyük itiraf geldi, diyerek skandal bir gelişmenin haberini verdi. Tahran'ın ikiyüzlü stratejisi gün yüzüne çıktı. Yıllardır Kürt ayrılıkçı ve terör unsurlarına destek verdiği yönündeki iddiaları, iftira olarak niteleyen İran rejimi, 18 Nisan 2025'te kendi propaganda ağlarından birinde yaptığı paylaşımla bu inkar politikasını kendi elleriyle çökertti. Devrim Muhafızları Kudüs Gücü'ne bağlı resmi Telegram kanalı üzerinden yapılan paylaşımda, Türkiye'nin Kuzey Irak'taki Zap bölgesinde yürüttüğü başarılı terörle mücadele operasyonunda, Türk ordusuna ait bir obüsün yerel Kürt milislerce kullanılan intihar İHA'sıyla hedef alındığı duyuruldu. Bu bilgi, sadece sahadaki bir çatışmanın detayını değil, bölgedeki jeopolitik dengeleri sarsabilecek bir itirafı da içeriyor. İran, PKK ve bağlı yapılar gibi terör unsurlarına gelişmiş teknoloji transferi yapmakta ve bu unsurları Türkiye'ye karşı bir vekil savaş aygıtı olarak kullanmaktadır. Tahran'ın stratejisi netleşiyor. İran, sınır ötesi çatışmalarda doğrudan aktör olmadan, taşeron yapılar üzerinden Türkiye'nin istikrarına zarar vermeye çalışıyor. Bu durum, sadece Türkiye açısından değil, Irak'ın egemenliği ve bölgesel güvenlik mimarisi açısından da büyük bir tehdit oluşturuyor. Ankara'nın sabrı sınanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgedeki kararlı operasyonları, bu tür dolaylı tehditlere karşı açık bir irade ortaya koysa da, İran rejiminin bu hamleleri artık sadece sahadaki değil, diplomatik alandaki hesaplaşmaları da kaçınılmaz hale getiriyor. Bu gelişme, İran rejiminin terörü bir dış politika aracı olarak kullandığının belgelenmiş bir kanıtı olarak kayda geçti.